TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Homeplug bizim işimiz. <laughs> Levent abi bu kaçıncı?
Evet. Bu kaçıncı, ben hesabını unuttum. Piyasadaki bütün üreticiler elimizden geçiyor ama iyi oluyor. Bir uzmanlık oluşuyor çünkü hepsini inceledik. Bütün bölümleri inceledik.
Evet.
Bu Asus'tan e, hani bir sıradan Homeplug adaptörlü oluyor. Bir de ilginç yönü olanlar oluyor. Bu da ilginç yönü olanlardan birisi.
Evet.
Aç, açalım istersen.
Açalım.
P L X elli iki P.
Hı hı.
Üstten açılıyor.
Ha, şuradan açalım.
Ee, Murat, şimdi iki tane kendine özgü yönü var. Birincisi, şimdi göreceğin gibi üzerinde bir de priz var. Hani bir priz işgal ediyor ama bir tane de sana geri veriyor.
Priz var.
Üstelik bu filtreli falan, bak çocuk kilitli falan bir priz. İyi bir priz. Hani aldığını geri veriyor.
Senin için çok önemli bir özellik.
E, çocuk kilidi, evde çocuk varsa önemli. Çünkü parmaklar hep burada dolaşıyor.
Evet.
E, ikincisi de dört port. Alt tarafına bakarsan dört tane gigabit port.
Hı hı. Dört port. Biz böyle bir şey görmedik değil mi?
Ee, ilk incelediğimiz Western Digital'in artık piyasada olmayan Livewire'ı var.
O tarih oldu o. Hı.
O da dört porttu ama artık piyasada yok o. Bir de tabii gigabit değil. Şimdiye kadar hep gigabit tek portlar gördük.
Evet.
Bu dört port ve işte üzerinde priz var. Kendine özgü yönleri bunlar. Ee, Murat, iki cihaz arasındaki bağlantı hızı tahmin edeceğin üzere beş yüz megabit. Günün güncel standart o. E tabii işte biz daha önce de konuştuk ya, bu beş yüz megabit bağlantı kurup da şu portu yüz megabit olan cihazlara gülüyorduk.
Evet.
Burada bunlar gigabit port.
Burada gibi.
ASUS öyle bir hata yapmamış ve dört portlu. Yani kendinden switch var içinde. Router değil, switch var. Bunlarda wireless yok. Hani boyutu büyük ama wireless yok.
Heh, onu soracak. Hmm.
Kablosuz bağlantı sunmuyor ya da router işi yapmıyor. Ee, şimdi ne olduğunu artık kırk kere anlattık. Tekrar hani çok özet şekilde geçelim. İnternet bağlantısını ya da Ethernet bağlantısını, kablolu ağ bağlantısını elektrik hattı üzerinden iletmeye yarıyor. Bunu prize takıyorsun. Bu portlardan birini evindeki işte A D S L modemin çıkışına, router'ın çıkışlarından birine takıyorsun. Takılıyor. Yani bu ne yapıyor? Senin evindeki elektrik hattına interneti veriyor. Çok basit anlatmaya çalışıyorum. Diğer odaya, evdeki en arka odaya gidiyorsun. Wireless'ın çekmediği odaya gidiyorsun. Bunu takıyorsun prize. Bunun da bu portlarına, işte bu porta televizyonu bağlıyorsun. Bu porta Xbox'ı bağlıyorsun. Buraya bilgisayarını bağlıyorsun. Buradan bu cihazın elektrik hattına aktardığı ağ bağlantısı buradan sana cihazlarına dağılıyor. Olayı bu. Kablo elektrik hattı üzerinden ağ bağlantısını yaymak. Dediğim gibi bunlar hani router özelliği falan olan cihazlar değil. Dolayısıyla senin bunun ucuna taktığın PlayStation'a işte şeye, bilgisayara, yok işte televizyona, hangi cihaz olursa olsun senin yine evindeki router I P'sini falan veriyor.
Evet.
Bunları şeyde görmüyorsun. Ağda görmüyorsun. Yani bunlar kendilerine I P almıyorlar. Ya da girip içine girip de konfigürasyon ayarı falan yapmıyorsun.
Hı hı.
Tak çalıştır. Çok ince ayar yapmak istersen yapabileceğin bir tek ayar var. O da şifre koymak.
Hı.
Eşleştirmek. Üzerinde bu iş için düğme de var.
Peki Levent abi bunlar birbirlerine aynı değil mi?
yüz yirmi sekiz bit. Aynı. Bunda bir alıcı verici mantığı yok.
Heh, o, evet. Birebir aynı.
Aynı, aynı Murat.
Aynı oldukları için de hani e, ve şeyde de merkeze bağlananda da dört port var.
Evet. O, o, öyle e, switch işi görüyor. Hani normalde bunu bir switch gibi de kullanabilirsin.
Switch işi görüyor. Eskiden bir çıkış veren modemler ve vesaireler vardı.
Evet.
Artık yok ama hani olsaydı onu da çoğaltmış olacaktı.
Evet. Belki aslında hani ASUS şey yapabilirdi. Böyle belki daha ekonomik gelmiş. Hani ilk internete e, prize verecek olan parçayı tek port yapıp da daha küçük yapabilirdi belki ama belki de hani iki ayrı cihaz üretmek yerine tek bir cihazdan daha çok üretmek daha ucuza geliyor belki.
Hı hı. Değmiyordur. Hı hı.
Bilmiyoruz ya da böyle daha pazarlaması geliyor. Burada şu öndeki çizgi full L E D.
Yanıyor mu? Hı hı.
O işte duruma göre kırmızı yanıyor, yeşil yanıyor, sarı yanıyor, sana bilgi veriyor.
Duruma göre derken?
Yani hata oldu, kırmızı, bağlantı kuramadım, kırmızı, her şey tamam, yeşil.
Hı. Güzel.
Bir de hani böyle çalıştırdığında hani I P alana kadar falan sarı böyle şey var.
Heh. İyi. Öyle fonksiyonel yani.
Artı hani yanıp sönerek sana sürekli bilgi veriyor. Bu L E D'lerde portların ışıkları, başka bir ışık falan şey yok.
Portların ışıkları var.
ASUS kendisi şey demiş, biliyorsun bu powerline adaptörler uzatmalardan falan olumsuz etkileniyor. Özellikle şeylerde çalışmıyor. Akım koruyucu denen, surge protector denen sigortalı prizlerde çalışmıyor.
Hı hı. Evet. Doğru.
ASUS kendisi de demiş ki dokümantasyonunda uzatmaya bağlamayın demiş ama şimdi sevgili ASUS kusura bakma, bunu takacak kadar priz her evde yok.
Evet.
Dolayısıyla ben de testlerimde uzatmaya da bağladım, düz de bağladım, kullandım. Ha, uzatmaya bağladığında hız düşüyor. Hele yani böyle işte birazcık evine bir uzatmaya başka bir uzatma bağlamışsın falan, böyle cambazlıklar yaptıysan hepsi olumsuz etkiliyor. Ee, ama şeyi denedim mesela. Şimdi bu prize parazite karşı filtre koymuş ASUS. Ben şeyi denedim bu konuda çünkü başka ürünler için olumsuz yorumlar duymuştum. Buraya mesela vantilatör taktım. Şimdi elektrik motoru parazit yuvası kötü bir şeydir bu tür şeyler için. Ben buraya vantilatör takıp çalıştırdım. Performansta, bağlantı hızında hiçbir şey değişmedi. Çok basit bir yazılım var. Sana bağlantı hızını gösteriyor. Bu cihazlara isim verebiliyorsun.
Hı.
İşte salon, ev falan, oda. Orada bağlantı hızını görüyorum. Ee, Murat dediğim gibi hani e, şey bağladım. Vantilatör taktım, bir şey görmedim. Şarj cihazı taktım, bir düşüş görmedim. O yüzden hani bu e, port hakikaten bağımsız. Priz hakikaten bağımsız.
Hı.
Hız diyorsun. Hız ne gördüm?
Ee, iyi durum, yani yan yana iki oda arasında bağladığımda aynı artık işte duvardaki kutudan gelen bir hatta iki yüz seksen megabit'e kadar bağlantı gördüm ki iyi. Şimdiye kadar gördüğüm en yüksek rakam bu. Uzağa takınca, evin bir ucundan bir ucuna takınca elli beş megabit kadar gördüm. İyi. Çünkü biliyorsun biz hep ne konuşuyoruz Powerline'da? Bu hız beklemeyeceğim. Bu ihtiyacı sorun çözme cihazı.
Evet. Doğru.
Buna işte N A S falan bağlayıp da dosya aktarma falan düşünmeyeceksin. Ha, düşünürsün de işte elli beş megabit. Belki hazırlıklı ol. Gigabit bekleme. Ee, şey denedim. Kendim işte bir de böyle evde mesela oraya buraya taktım ettim. Bununla birlikte paralel başka cihazlar taktım. Bir tek şeyi gördüm. Buzdolabıyla aynı prize uzatmaya taktım. Buzdolabı çalışmadığı sürece sorun yoktu. Buzdolabı çalışınca hat gitti.
Hmm.
Bağlantı gitti. Yani zaten işte tavsiye edilmiyor. Denemiş görmüş oldum. Çünkü buzdolabı da hakikaten hem çok yük çeken hem de elektrik motoru işte sonuçta parazit yaratacak bir şey.
Evet.
Ah, Murat bir bakayım notlarıma. Hızından bahsettik. Ee, uzatma durumlarından falan filan parazit korumasından bahsettik. L E D'lerinden, fiziksel yapısından bahsettik. Dediğim gibi çok basit bir yazılım var. İşte şey yapabiliyorsun tabii. sekiz taneye kadar bildiğim kadarıyla kullanabiliyorsun. Homeplug A V standardında. Ee, sen kendi evinde birbirinden ayrı ağlar da yaratabiliyorsun. Çünkü bu hani workgroup ismi veriyorsun ya Windows'ta.
Hı hı. Evet.
Onun gibi bunda da bir ağ ismi bölümü var. Sen birbirinden bağımsız çalışan iki şebeke ev içinde kurabilirsin.
Hmm. Tamam.
O imkan var. Güç tüketimini ölçtüm. Normal çalışmada dört wattın altında. ASUS bunda güç tasarrufu konusunda çok önem vermiş. Uyku durumunda üzerindeki cihazların hiçbiri bir şey yapmıyorsa her şey sönüyor. bir nokta dört watt'a benim cihazıma göre bir nokta dört watt'a düşüyor tüketimi. İyi. Çünkü hep ikisi birlikte hep fişe takılı kalacak.
Tabii.
Ama dediğim gibi tam yük altında da dört watt'ın altında kalıyor hep. üç nokta dokuz dört kalıyor. Murat Big bence hani çok büyük.
Büyük.
Yani şimdi bu taktığın zaman genelde üç priz, üçünü üç tane priz işgal ediyor.
Üç tane. Yani neredeyse uzatmayı buna takacaksın.
Aynen. Hani şu biraz daha şurada olsa ikiye inecek ama bu böl-, bir şu bölümde olduğu için bu üç priz işgal ediyor. En ideali tabii şey, duvarda tek bir priz varsa bunu takacaksın.
Evet.
Buradan da kullanmaya devam edeceksin. İdeali bu. Ama gruplarda grubu mahvediyor bu.
Evet.
<laughs> üç tane işgal ediyor.
Abi bir de hani wireless falan da yok ya.
Evet.
Yani affettirici şu büyüklüğü bir özelliği dört port olması.
dört port. dört port. dört port olması iyi çünkü işte ev, bunu bağladığın yerde dört cihaz, yani çok cihaz varsa öbür türlü bir de switch koyman lazım. Bunu da direkt bağlıyorsun.
Bu arada bu gördüğümüz en büyük, e, Homeplug cihazı değil.
Birisi şey değil. <laughs> Daha büyüklerini de gördük canım.
<laughs> Evet.
Bir tanesi V I P port olarak belirtilmiş. Onun diyor ki ASUS işte önceliği diğerlerine göre fazla diyor ama uygulamada çok kafaya takacak bir şey olarak görmedim.
Murat, yüz yetmiş beş dolar artı K D V.
Hmm.
Biraz da pahalı diğer e, şeye göre ama diğer işte böylesi yok.
Pahalı. Yok.
Yani e, Western Digital'in o cihazı dört porttu. Kalktı. Onu kontrol ettim, kalkmış. dört port bir cihaz yok. Bunun özelliği de bu. Hani her cihazın kendini sattıracak bir özelliği olacak ya, bununki de dört port olması.
Hı hı.
E bir de tabii şey, gigabit iyidir.
Tabii.
E, ben yüz megabit cihazlara günümüzde çok sinir oluyorum. <laughs> Gigabit Ethernet olması iyidir. Tak çalıştır bir network cihazı Murat. Hani e, bir kusur denebilecek bir yönü de yok. Fiziksel büyüklüğünü tartışmıyorum. Kutu içeriğinde de Ethernet kabloları ve cihazlar çıkıyor.
Bunlar. Evet. Garanti belgesi.
Evet, çok küçük bir yazılım var. İstersen yüklüyorsun Windows'a.
Hı hı.
Her şey bundan ibaret.
Peki Levent abi.
Evet.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.